Vay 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 vay! Cemil Cemile baksan. Merhaba canım. Ha hoş geldin, hoş geldin Cemile. Otur buyur. Bilek hala iyi mi <gülüyor> <gülüyor> Ramiz? Buyur otur. Ee, barbutu soruyorsan içeride attık tabii. Daha yenildiğini görmedim. Ekip mi kuruyorsun yine? Ramiz, Baştan mı başlıyor? Kafa mı tutacağım o? Yusuf Eğri. Ramiz, Eski bir arkadaşla lak, lak ediyorum be Cemil. Ha? Eski günleri yad ediyorum. Bir iki zar atıyorum o kadar işte. ...başka bir şey yok. Yok. Ne olacak ki? Ha? Var mı? Ha? Varsa arkadaşımın bir derdi... ...ona sessiz kalamayız herhalde değil mi? Borç yaptılar. Değil. Birazı... ...bizim suçumuz... Çoğu onların namussuzluğu. <laughs> Devtere iki milyon lira yazdılar. İki milyon borcum var adamların. Silmek için dükkanı istiyorlar ha Aksaray'daki? şu ne kaldı Eski mekan orası. ...Revaç'ta değil artık. Nerede iki milyon... ...nerede orası. Bunlar... ...paranın peşinde değil Ramiz. Bir iş var. Bir proje. Ama... ...anlamadım. Ee, yok mu bir hakem... ...bir büyük adam... ...bir iki hakkaniyetli laf edecek ha? Yok mu? Var. Hakem... ...Yusuf... ...eğir. Oyun hepsi. Öyle bir oyun ki dayı... ...hiç kimse bizim tarafa iddiaya girmez. Biz gireriz be Cemil. Ver anahtarları sen. Biz gidip bir teftiş edelim dükkana. Üstüne çullanır hepsi. Adını duyarlarsa iki gün bile yaşatmazlar seni. O zaman adını bilmedikleri biri çıksın karşılarına. Sendeki bakış var bunda da. Bileği de o kadar iyi mi? İyi iyi. Bileği de yüreği de iyi. Muayene bittiyse siz oyununuza bakın. Biz de işimize bakalım.